L'amour est une rebelle que nul ne peut apprivoiser. Et c'est bien en vain qu'on le pelle s'il lui convient de refuser. Rien n'est fait menace.
Şimdi burada bir keselim. Ee, şimdi etrafında bir sürü erkek var. Ee, onların sana bir sorusu var. Bize ne zaman karşılık vereceksin? Sen de diyorsun ki e, yarın olabilir. Bu daha sonra olabilir ama asla bugün olamaz. Tamam mı?
Hı hı, tamam.
Bir de bunu düşünerek böyle kafanda bir canlandır. Bir de öyle alalım. Olur mu? Hadi bakalım.
L'amour est une rebelle que nul ne peut apprivoiser.
Cemre.
He canım.
Bu kadar şeyin üzerine nasıl olacak bilmiyorum ama sana söylemem gereken bir şey var.
Ne?
Bahadır Hoca sana çok kötü bir ceza verdi.
Ne cezası? Yoksa tuvaletleri falan mı temizletecek?
Daha kötü. Alev de müzikale çıkıyormuş. Bahadır Hoca koreografi için ona yardım etmeni istedi.
Şaka mı bu?
Maalesef değil.
Ay! Ay! Bir bu eksikti.
Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi.
Bitir. Keselim şimdi. Orada hafif bir pesleşme oldu. E, cümleyi biraz da böyle tutalım. Ondan sonra tekrar. Evet, alıyoruz.
Si tu ne m'aimais pas, si tu ne m'aimais pas, je t'aime.
Sen bu okula nasıl girdin anlamıyorum. Kaldır şu kolunu bacağını. Hadi. Tamam tamam dur. Anlaşılan sana ilkokul düzeyinde hareketler göstermem gerekecek.
Niye? Oluyor gibiydi şekerim.
Olmuyor canım, olmuyor. En iyisi sen bir dublör bul, yerine onu çıkaralım.
Canım, bir daha gösterebilir misin Cemre'cim?
<laughs> Of. Alev, istersen gel vazgeç bu sevdadan. Ya suda yüzen kalas bile senden daha estetiktir. Git limon sat.
Ee, yeter artık. Çalıştırmak istemiyorsan çalıştırma şekerim. Ben senin hakaretlerini çekmek zorunda değilim.
Yok canım. Biz senelerce senin salaklıklarını çekip çekip durduk ama.
Biliyor musun? Sen de en az benim kadar kötüsün. Hatta zavallı aşağılığın birisin.
Alev, ağzını topla.
Öyle mi? Toplamazsam ne yaparsın?
Ben sana toplatmasını bilirim Alev.
Ee, yeter artık. Bıktım senden.
Yeter!
Yazıklar olsun. Demek biz size hiçbir şey öğretememişiz.
Ama hocam önce o başlattı.
Hayır hocam, bana hakaret etti.
Ettim çünkü bana işkence ediyordun şekerim.
Danstan anlamadığı için her şeyin ona işkence gibi gelmesi doğal.
Yeter! Hala karşımda utanmadan kavga ediyorsunuz.
Özür dileriz hocam.
Bence ikisine de ceza vermeliyiz.
Ben zaten cezam fazlasıyla çekiyorum hocam.
Ben de.
Kızlar, sizi son kez uyarıyorum. Sabrımı zorlamayın.
L'amour est une rebelle que nul ne peut apprivoiser. Et c'est bien en vain qu'on l'appelle, s'il lui convient de refuser. Rien n'est faible des prières, l'une parle bien, l'autre est usée. C'est l'autre que je préfère, il n'a rien dit, mais il me plaît. L'amour, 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 l'amour est un enfant de bohème, il n'a jamais, jamais connu de loi. Si tu ne m'aimais pas, je t'aime. Si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne m'aimais pas, si tu ne m'aimais pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. L'amour est un enfant de bohème, il n'a jamais, Jamais connu de loi. Si tu ne m'aimais pas, je t'aime. Si je t'aime, prends garde à toi. Prends garde à toi. Si tu ne m'aimais pas, si tu ne m'aimais pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.